Keklik şuradan ötüyor abi. Aport. Aport kızım. Gel, gel. Aport. Güneş. Aport kızım. Aport. Gel. Aferin sana. Gel. Gel kızım. Aferin sana. Ah. Gel kızım. Aferin sana. Ah. Gel. Aferin sana. Aferin. Bırak kızım. Aferin sana. Bırak. Aferin. Teşekkür ederim abi. Evet arkadaşlar. Gençoğlu pozemle biraz önce bir atış daha yaptım. Müsaitti, vuramadım ama bu pozisyonu güzel değerlendirdim. Avımıza Cihan Bayram abimle devam ediyoruz. Herkese rastgele.
Evet arkadaşlar. Güzel bir vuruş daha. Oh. Allah'ım rast getirdi yine. Kotaları doldurduk. Gençoğlu süper hocam. Çok uğurlu geldi. Gençoğlu'nun ilk avı. Günün ikinci kuşu. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir kınal değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Ah. Herkese rastgele arkadaşlar.